Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hadi şimdi Minecraft oynayalım. Arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olup sizler için. Hadi şimdi Minecraft oynayalım. Arkadaşlar, Clash of Clans'ta e, şey oldu bana. Bugün dokuz levelim. E, okçu kraliçe aldım. Arkadaşlar, çok sevindiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün Yusuf yok, gördüğünüz gibi Minecraft'a gelemez. E burada ne yazıyor? Hastane yazıyor. Hastaneyi yaptım. Size bir tanıtayım. Burada insanlar bekliyor sırasını. Böyle yukarıya da çıkıyor. Bak, burası da birinci kat. Çıkıyoruz arkadaşlar. Burası dört katlı. Burası da burası da hastaların odası. Bakayım onda. Bu da hastanın odası. Ameliyatları da var arkadaşlar. Merak etmeyin. Gidelim gidelim gidelim. Hop. İki, üçüncü kata gidiyoruz. Evet. Burası da ameliyat. Burası da ameliyat. Fena değil arkadaşlar. Al, burası da dördüncü kat. Bak, buraya da tabela da koydum arkadaşlar. Bakın. Burada ne yazıyor? Hastaların odası. Burayı da ameliyat. Burası da hastaların odası. Arkadaşlar, bugün hastane yaptık. Bugün ne yapayım arkadaşlar? Bugün bir şey yapsam mı? Yapayım bari. Bugün şey yapacağım arkadaşlar. Market mi yapsam? Bilmiyorum, bir şey yapmayayım. Öbür, öbür videoda yapabilirim arkadaşlar. Ya da yapayım. Ne yapsam da unutuyorum. Şu hayvanı istemiyorum. O al. Aha bak. Arkadaşlar, bugün benim doğum günüme az kaldı. Yusuf'un Aralık. Bakalım. Aa, sizin burada ne işiniz var anlamadım ben. Benim şehrimde. Hasta olmaya gelmişler. Bakın. Aa, ve şey yapayım arkadaşlar. Polis. Aynen, polis merkezi yapayım. Neresi olsun? Arkadaşlar, çok yerde yok da. Şuraya bir köprü yapsak. Harika olur mu? Olur. Yapalım. Siyah beyaz yapalım. Ya da bu değişik olsun köprü. Beyaz. Siyah. Tamam. Başlıyoruz. Biz şunu bir gündüz yapalım. Bugün polis merkezi yapacağız arkadaşlar. Çünkü harika olur. Hadi bakalım. Şöyle bir yol yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi Şöyle bir şey yapalım. Burayı kıralım. Heh, tamam. Şimdi siyah yapalım. Arkadaşlar bugün Yusuf yok. Özlediyseniz tam da e, Minecraft'ın devamı on like gelsin. Ya da iki like olsun. iki like çok ama az az az. Arkadaşlar iki like attığında Yusuf'la şey yaparız. Ee, Brawl Stars'da gerçekten V S atarız. O Brawl Stars oynuyor. Clash of Clans'da oynuyor. Benim de bildiğim bilen dokuz level oldu ve aldım. Ne mutluyum ama ya. Arkadaşlar. Heh, köprü yaptım. Ay pardon. Şöyle yapayım. Tamam. Buraya da beyaz yolu yapacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz. Evet. Arkadaşlar şu an köprü yaptım. Aslında siyah olmalı ya. Bak bu siyah değilmiş. Gri. Arkadaşlar şimdi siyah diye yazalım. Evet arkadaşlar siyah diye yazdık. Siyah, siyah çıktı. Hadi be. Aa, sudan da düşüyor. Ya. He, düşüp ne yapıyorum? Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yol yapıyorum. Ama köprü düşüyorlar ama ben de koyuyorum. Tam isabet. O zaman başka ne var? Siyah yün. O olsun. Hayır ya. Böyle mi yün olur? Hop. Hop. Hadi düşme. Hadi düşme. Hadi. Yaptık arkadaşlar. Köprümüz tam isabet oldu. Arkadaşlar bakın. Köprüye benzettim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bunları evime koyayım. Evde lazım değil. Ay, ya ben az kalsın çıkacaktım ya. Burası benim hastanem arkadaşlar. Hasta olanları iyileştiriyoruz. Polis yapacağım. Öbür videoda ihbar yapabilirim arkadaşlar. Yangın olanları. Ali yüz on. Ee, şunu da koyun. Şunu da. Tamam. Bunları koyduk arkadaşlar. Hadi. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi polis merkezinde bir malzeme lazım. Mavi ile şey lazım değil mi? Mavi. Evet arkadaşlar. Be, mavi ile beyaz yaptım. Bunlar polis şeyi. Ay yanlışlıkla evimi kırdım.
Ya. Al git. Evet. Evet arkadaşlar, bu lazım değil. Çünkü evim kırıldı ya. Ya her şeyim kırılacak. Al git. Evet arkadaşlar, burayı yapayım polis merkezi. Ee, bakayım bunlarda bir şeyler yok. Arkadaşlar Yusuf özlediyseniz tam da ve iki like, üç beş like olsun biraz. Biraz çoğaltayım. Hmm. Tamam. Bak burayı nasıl yaptım ama. Oho. Şöyle kıralım mı arkadaşlar? Hmm. Tamam, yaptık arkadaşlar. Buradan sonra da şey yapıyorum. Bir de e, evet arkadaşlar, bugün polis yapıyorum. E, bugün videoya yetişemezsem de öbür videoda polis yaparım. Ya da video bittiğinde yaparım arkadaşlar. Size göstereyim içindekileri. Tamam. Aslında çok çeki. Tamam. Ay kapı lazım, doğru. Arkadaşlar çok değişik bir şey yapıyorum. Aa bak, yağlı kürek. Oo. Vay. Ok gibi atıyor ya. Hop. Uzağa git. Arkadaşlar kapı lazım bir tane. Hmm. Şurada mı? Hayır, çok olsun. Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar kötü bir, bir polis merkezi yapmıyorum. Bugün okçu kraliçeyi aldım. Çok mutluyum. Öbür videoda gösteririm. Aldım gerçekten. Arkadaşlar. Aslında. Siz de almak, siz de arkadaşlar. Yusuf sen üzülmene gerek yok. Sen de alırsın. He, arkadaşlar Yusuf'a söylüyorum. Yusuf üzülüyordur. He, ben de istiyorum diyoruz. Diğerse e, işte bu kadar. Mavi. Koy. E ama değişik oldu ama iyi. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Devam edeceğiz. Aa, arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar Yusuf Yusuf Yusuf'u çok seviyorsunuz ya. Yusuf YouTube kanalı açtı arkadaşlar. Lütfen onun kanalına abone olun. Aynen. Şu an iki abone. Hayır da iki abone. Evet, ben oldum abonesi. Hadi arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olun. Hadi ben şimdi videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar şu an bitmedi de çalıyı kapattım. Ka- kapatmayı unuttum. Arkadaşlar şu an şey yapıyorum. Arkadaşlar lütfen Yusuf'un kanalına abone olun. Ee, şu anda o tam da çok az abone. Lütfen abone olun. Ee, şeyi de koyacağım arkadaşlar. Ee, oynatma listesini de koyacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Oynatma listesini de koyayım. Size Yusuf'un abone olun. Aa, evet ya. Yusuf'un abonesi ol. Tamam mı? İnşallah Yusuf'un abonesi olmuşsunuzdur. Ay şurayı da hangi renk yapsam tabii ki de beyaz. Çünkü ne içindir? Beşiktaş için mi? Doğru arkadaşlar, Beşiktaş için yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar. Yap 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 bitmez. Arkadaşlar. Şöyle. Ee, baksana. Ne sormuş? Şey, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bitiriyor. Şu an bitireceğim artık. Yerleri bitireceğim. Beyaz olanlar hırsız e, hapishane koyacağım. Buraya şey yapmam lazım. Evet. Alalım şunu arkadaşlar. Arkadaşlar video biterse de e, ikinci videoda bir ay kaçıncı öbür videoda yaparım arkadaşlar. Minecraft'ın. Allah Allah Allah. Çok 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 gidiyorum. Evet, evet, evet. Şunları bitirelim. Evet. Hadi şurayı bitirelim. Hı. Arkadaşlar çok hızlı almam lazım. üç yüz. Aslında bu üç yüz hız değil arkadaşlar. Bakın polis merkezi yaptım. Köprü yaptım. Arkadaşlar şehrimi büyüteceğim. Merak etmeyin, şehrim çok küçük. Evet. Bakalım. Tabi isabet oldu. Şimdi arkadaşlar hapishaneye koymaya başlayalım. Aa, kapı. Kapı koyuyorum arkadaşlar. Ee, bu demir kapı. O bir de şalter lazım. Şalter. Şalter diye yazalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şalter bulamadım. Kusura bakmayın, nasıl bulacağım da unuttum. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? Nerede? Yusuf videoyu izliyorsan lütfen bakar mısın? Nerede? Hı. Evet. Şöyle koyayım.
Hadi be, şöyle koyabiliyor muyum? Ha dur. Bana bak. Evet. Buradan kaçmaz zaten. Hadi be. Ben hiç şalteri bulamadım arkadaşlar. Bir daha arayalım. Şalter. Ya da nasıl yazılıyor anlamadım. Yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Şalter eksik. Buradan hiç sonu yok. Hmm. Şöyle koyayım. Oo. Aa dur, çatıyı kapatmadım. Ya. Arkadaşlar çatıyı kapatmadım. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar çatıyı kapattım. Şu anda görevli koyuyorum. Hayır. Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi polis merkezi yaptım. Görevli koy. E, tabela bulmam lazım. Hadi. Evet arkadaşlar şu an tabela buldum. Meşe tabela. Buradan geçerler. Ee, görevli. Gö. Ay. Evet arkadaşlar görevli bir şey yazdı. Bu kadar da biraz dinlenelim. Bunlarıma şey koyacağım arkadaşlar sandığıma. İşte burası benim şehrim. Bu da benim şehrim. Burası da daha kötü şehir mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf gelmedi. Neden soruyorsanız bilmiyorum. Gelecek miydi? Bilmiyorum. Ay, sandık boş olanları doldurayım. Evet. Arkadaşlar şimdi size bir şehrimi göstereyim. Aa bak keçi var. Keçi kurban ki bugün. Seni keseyim mi? Arkadaşlar biz kurban neyine kesiyoruz ya? Kurban bugün arkadaşlar az kaldı ilkbahara girmemize. Zaten ilkbahar geldiğinde suda yüzemiyoruz. Zaten ılık ılık ki. Şey olacak. Yaz bir gelsin arkadaşlar. Ee, yüzmek istiyorum. Bak burada gemi kurdum, hop. İşte atladım. Arkadaşlar buraya şey kurdum. E, çünkü ben, bu olmasaydı ne yazardı okuyamazdım, bunu koydum. Hayır da karanlık olunca. Arkadaşlar bir hastane göstereyim, sonra videoyu bitireceğim. Bak burası zaten, burası tabela koymamışım. Bir tabelayı arayalım. Evet. Arkadaşlar burası hemşire yerine olsun. Evet arkadaşlar hemşire diye yazdık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız tam da e, beş, on, altı like gelsin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi de seviyorum. Görüşürüz. Abone. İyiyse boş ver. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bye bye.